Evet arkadaşlar, bugün arkadaşımı gizlice takip edeceğim. O zaman haydi başlayalım. Şimdi üstümüzü giyiniyoruz. Burada simsiyah giyinmem gerekiyor. Çünkü arkadaşım beni hiç fark etmemesi gerekiyor. İşte 24 saat boyunca ne yapıyor ona bakacağım. Onu izleyeceğim gizlice. Şimdi simsiyah giyinelim. Altına ne giyebilirim buradan? Bence yukarıdakini giyebilirim. Bu güzel oldu çünkü. Şapka takalım mı? Takalım şapka. Yok, bu olmaz. Şu şapka iyi bence. Şu yukarıdaki. Ha, bu iyi. Bunu takalım. Şimdi eldiven olarak siyah ve eldiven takacağım. Şunu takıyorum o zaman. Ayakkabı olarak işte normal bir ayakkabıdır. Şimdi gözlük de takacağım. Çünkü beni olduğunu bilmemesi gerekiyor. Görmemesi gerekiyor. Beni hiç fark etmemesi gerekiyor. Şimdi çanta taksam mı acaba? Bilmiyorum. Güzel çanta hiç güzel çanta gitmedi. Bu da gitmedi. Çanta takmayalım bence. Yani hepsi çok kötü oldu çünkü. Neyse, çanta takmayacağım. Bombalı çanta falan. Neyse, çanta takmayalım. Ama yüzüm çok kötü durdu. O yüzden yüzümü değiştireceğim. Ne yapalım yüzümü? Neyse, şimdi yüzlerden... Aslında şu yok. Şu yüzü yapalım. Tamam, bu yüzü yapalım. Çıkalım şimdi. Şimdi arkadaşım nerede? Şimdi arkadaşlar arkadaşımın evine gidelim. Şimdi evi nerede? Evi yok. Neyse. Evini göremedim ama olsun, buluruz bir şekilde. Şimdi evine gidiyoruz. Burayı hızlandırdım çünkü çok yavaş gidiyordum. Evine gidelim o zaman. Böyle fıtı fıtı diye. <laughs> Çok hızlandırdım burayı. Şimdi evine geldik. Girelim içine. Şimdi evini arıyorum 2 saat. Burayı da hızlandırdım. Ama çok şükür buldum. Uyuyormuş odasında. Neyse. Şimdi uyanmasını bekleyeceğiz. Uyanınca ne yap? Ay, uyandı. Ay, tam beklemediğim bir anda uyandı. Neyse. Bakalım ona. Uf, yok. Ne yapıyor bilmiyorum. Odadan çıkacak sandım bir an, çok korktum. Beni fark etmemesi gerekiyor arkadaşlar. Neyse. Nerede kız? Kız ne yapıyor? Bilmiyorum. Bakacağım. Oy, burada ha, banyo yapıyormuş. Ama ben onun 2 saat banyodan çıkmasını bekleyemem ki. Neyse. Bekliyoruz maalesef. Bakalım. Neyse. Bekliyoruz. Birazdan çıkacak galiba. Aha. Şimdi of, makyaj masasına oturdu. Makyaj yapıyor. Şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Üf, 2 saatte makyaj yapıyor ha. Şimdi biz de izliyoruz.
2 saat bir makyajı bitmedi. Neyse. Hala bekliyoruz. Ay, çok şükür odadan çıkıyor. Şimdi galiba evden çıkıyor. Yok. Başka bir yere gidiyor. Ne yapıyor ya? Nereye gitti? Ha, neyse şimdi çıkıyormuş evden. Şimdi o evden çıkıyor. Biz de birazdan çıkacağız o çıkınca. Şimdi bekleyelim. O çıkmış galiba. Çıkmış mı? Çıkmamış mı? Bilmiyorum. Orada mı? Bilmiyorum. Orada gördüm demin. Orada galiba. Neyse. Bakalım. Heh, orada oturuyormuş. Tamam, şimdi onun 2 saat oturmasını izleyelim. Ne yapıyor orada çok merak ediyorum. Neyse. Televizyon izliyor galiba. Buradan izleyelim onu. Neyse izleyelim. 2 saat, 2 saat, 2 saat. Ay o çıktı galiba. Neyse biz de çıkalım. Şimdi burada onu takip ediyorum. Takip edelim, takip edelim, takip edelim. Buraları hızlandırdım çünkü 2 saat yürüyor. 2 saat şey yapıyor burada, 2 saat gidiyor, 2 saat şey yapıyor. Ben orayı hızlandırdım o yüzden. Ay beni gördü sandım. Beni gördü sandım ama neyse. Hala devam ediyoruz şu an. Beni gördü sandım ama demin. Görmemiş Allah korusun. Orada 2 saat bir şeylere bakıyor. Satın alacak galiba. Şimdi onu bekliyoruz 2 saat. Aa, binek yapma yerine gidiyor. Bir şey binek yapacak galiba. Neyse biz de gidelim bari. Ay. Ay tamam. Binek yapıyormuş şu an. Korktum ben de beni gördü diye. Neyse. Allah'tan beni görmemiş ama. Yani. Neyi binek yaptı? Pandayı mı binek yaptı cidden? Neyse. Gidelim. Biz de o gitti çünkü. Peşinden gidelim. Gitmiş mi? O ay gitmiş mi daha? Ha gitmemiş. Neyse beni görmedi Allah'tan yine. O çıktı, şimdi biz de çıkalım. Şimdi burada burayı yine hızlandırdım. Çünkü burada yine 2 saat may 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 gidiyor. Ben de onu takip etmeye çalışıyorum. O yüzden burayı yine hızlandırdım. Böyle fıtı fıtı diye. Şimdi nereye gidiyor? Şimdi dönme dolaba gidiyor sanırım. Ha, dönme dolaba geldi. Ben izleyelim. Oturamıyor. Otur artık. Hadi. Oturmuyor. Otursun artık bir zahmet. Hı. Oturdu. Çok şükür. Dönüyor.
Tamam. Şimdi ne zaman inmeyi bekliyor acaba? Neyse. Burayı da hızlandırdım yine. Çünkü burada 2 saat yine mıy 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 gidiyor. Bunun arkasından gidiyordum bir ara. Beni görecek diye çok korktum. Denize girdim. Şimdi burada evine gidiyor. Burayı yine her zaman gibi hızlandırdım. Tabii. Şimdi burada yavaşlıyor artık. Evine git diyor şu an. Evinde. Beni görmemesi için birazcık gitmesini bekledim. Beni gördü. Beni gördü mü? Bir dakika, gördü mü beni? Bilmiyorum. İnşallah görmemiştir. Neyse yukarı çıkalım o zaman. Yine odasında bir şeyler yapıyordur herhalde. Bakalım odasında ne yapıyor? Ne yapıyor odasında? Göremiyorum. Göremiyorum ne yaptığını. Of. Ne yaptığını göremiyorum arkadaşlar. Ne yapıyor şu an? Neyse bekleyelim odadan çıkmasını o zaman. 2 saat bekleyelim, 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 bekleyelim. Çıkmıyor. Çıksın artık odadan bir zahmet. Of, çıkmıyor bu. Harbi çıkmıyor. 2 saat bekleyecek miyiz onun çıkmasını? Neyse. Bekleyelim hala. Of, çıksın artık. Çıkmıyor. 2 saat onun çıkmasını bekleyemem ki ben. Üf, harbi canım sıkıldı ya beklesin. Çıkmıyor. Burada hızlandırdım çünkü ben... Aha, çok şükür gördüm. Kafasını. Çok şükür çıkıyor odadan. Ya 2 saatten beri orada ne yapıyor ben anlamadım ki. Neyse. Şöyle telefon bakıyor. Tam pandayı yanından çıkarmış. Şimdi evden çıkıyor galiba. Çıktı sanırım. Aa, çıkmamış. Şimdi çıkıyormuş. Tamam, çıktı. Şimdi ben de onun peşine çıkmam gerekiyor. Şimdi çıkalım. Burada beni görüyordu az kalsın. Valla arkasına baksaydı şey yapıyordu. Neyse. Burayı yine hızlandırdım. Şimdi yine mıy mıy gidiyor. Şimdi takip edelim onu. Tabii. <laughs> Burada denize geliyor. Denize giriyor. Denize. <laughs> Denizde yüzüyor. Günlük rutin böyle mi olur ya? Şimdi 2 saat yüzüyor, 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 yüzüyor. Neyse. Yüzsün. Şimdi bir yere gidiyor. Ne yapıyor? Kaydıraktan kayacak galiba. Dağın tepesine çıkıyor. <gasps> Dağın tepesine bir insan neden çıkar ki? Neyse galiba biz de çıkalım. <laughs> Galiba kaydıraktan kayacak. Aa, kaydıraktan kayıyor. Benim dediğim doğru çıktı. Buradan izliyoruz her zaman gibi ne yaptığını. Buradan şimdi denizden çıktı. Ne yapıyor? Fotoğraf mı çekiliyor? Ha, piyano çalıyormuş. Piyano neden? Ya havuza girdikten sonra piyano niye çalıyorsun ya? Üf, ya havuza girdikten sonra piyano çalan da İlk defa görüyorum bu arada. Daha havuzdan yeni çıktım, hemen piyano çalıyor. Hadi artık kalk piyanonun başından ya. 2 saat seni mi bekleyeceğim ya? Ha, kalktı. Şimdi onu takip edelim. Yine bir yere gidiyor. Yine hızlandırdım bu ara burayı. Çünkü 2 saat mı yine gidiyor. Kuaföre girdi. Kuaföre. <laughs> Şimdi kuaförden geri çıktı, pizzacıya girdi. Biz de pizzacıya gidelim. Otursun bir bekleyelim. Neyse. Aa, görecek beni. Ay, şuraya saklanmam gerekiyor acil. Beni görüyordu. Allah'tan arkası dönük olan yere oturmuş. Yoksa beni görmüştü bu arada. Neyse. Şimdi biz de pizza yiyelim. Çünkü benim canım çaktı pizza. Neyse. Şimdi o çıktı. Ben de çıktım. Burayı yine hızlandırıyorum. Hızlandırdım. Çünkü burada yine 2 saat evine may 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 gittiği için yine hızlandırdım. <laughs> Gidelim evine. O evine girdi mi? Heh, girdi. Şimdi biz de gidelim. Ama birazcık gitmesini bekleyelim. Tamam. Artık gidebiliriz. Aa, görecek beni. Allah'tan konfetiler var. Yoksa konfeti olmasaydı görmüştü beni bu arada. Konfetilerden beni görmedi. Neyse şimdi onu yine izleyelim. Aa, üstünü giyiniyormuş. Tamam. Bekleyelim o zaman. Bu arada bilgisayar oynayayım ben. <laughs> Bilgisayar, bilgisayar. Neyse. Şöyle size de göstereyim. Artık üstünü giyinmiştir yani herhalde. Ne yapıyor? Yine üstünü giyiniyor. Oo, 2 saat onun üstünü giyinmesini bekleyemem ki ben. Neyse ben 2 saat giyinmesi 2 saat sürüyor. Of. Aa, şu an yine uyuyor. Neyse arkadaşlar, demek ki 24 saat doldu. Yine uyuyor şu an. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.